Evet, yeni videodan hepinize selam arkadaşlar. Umarım herkes iyidir. Benim fix replik her şey yolundadır. Şimdi şu anda halihazırda sinemada olan Cevşen isimli filmi fragmandan altını çiziyorum. Fragmanını yorumlayacağız. Şimdi bazı kişiler sonra fragmandan yorumladı, filmi yorumladı gibi böyle saçma salak şeyler söylüyorlar. Yönetmen Anastasia Düz, senarist Murat Güleç, oyuncular Özgür Balakar, Nur Erkoç, Dora Yılmaz. Bir de Ayşe ablamız var, Ayşe Kaya. Bakayım yanlış söylemeyeyim kadıncağızın soy ismini. Ben çünkü isim özürlü olduğum için. Evet, Ayşe Kaya. Kendisi birçok korku filminde oynadı. Cahim'de de oynadı. Cahim'in birinci filminde. Bir fragmanı beraber izleyelim. Ondan sonrasını beraber yorumlayacağız. Kapatıyorum mikrofonu.
Annemi özledim ben. Ne olur yapma, çok canım acıyor.
Bir süredir kabuslar görmeye başladım.
Biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Babaanne, onun tek işi büyülerle uğraşmaktı. O alemin varlıklarıyla işbirliği yapmaya başladı. Kendini kurtaramadı. Ama seni korumak için sana bir cevşen yaptırdık.
Beni neden koruyacaktınız?
İfrit, cinlerin en zararlısı, en korkuncu.
Peki ben şimdi ne yapacağım hocam?
Geliyorlar.
Onların bir bedeni gasp etmesi gerekiyor.
Peki neden şimdi?
Sana bir şans vereceğim. Buradan çıkabilirsen kendi özgürlüğünü sonuna kadar hak etmiş olacaksın.
Ya çıkamazsam?
Şimdi durdura durdura gideceğim ama öncelikle ilk dikkatimi çeken şey fragman müziği. Fragman müziği nedense şeyle çok uyumlu değil. Fragmanla. Yani daha çok böyle bir aksiyon filminin fragman müziği olabilecek kalibrede gibi. Bir de VST tabanlı bir canlı çalım değil, bir bilgisayar ortamında yapılmış bir müzik. Yani tabii ki saygı duyuyoruz ne koyduklarına, ancak dediğim gibi bu bir böyle bir aksiyon filmi fragman müziği olmuş. O sebeple bunun bu tarz müziklerin de ben korku filmlerinin fragmanlarını çok böyle etkilediğini düşünüyorum. Başlayalım bir beraber. Ben durdura durdura gideceğim. Şöyle kenara alayım, kendim de göreyim.
Kutlama başlasın mı artık?
Annemi özledim ben.
Şimdi buradaki bu arkadaki dumanlı muhtemel değil öyle gibi. Gibi de değil öyle yani. Bence öyle. Ben yine varsayımsal konuşayım da ondan sonrası başımız ağrıyor sonra. Bir CGI var arkada ve ben bunun güzel olduğunu düşünüyorum. Homojen gözüküyor. Bir daha alacağım başına bunu birazcık. Bir daha bakalım. Burada bir arkada bir make-up var. Elde make-up var. Çok böyle aydınlık bir sahne olmadığı için buna herhangi bir şey söyleyemiyoruz. Bence yemiş.
Annemi özledim ben.
Ne olur
Ya evet, burada tek benim dikkatimi çeken şey müzik şu anda. Ya çok müzik çok böyle alakaya kör göze parmak mı denir? Öyle böyle olmuş yani.
yapma, çok canım acıyor.
Bir süredir kabuslar görmeye
Şey gibi böyle yani tam şurada bak öyle giriyor mu? Rap parçasına girecekmiş gibi bir süredir ya falan diye böyle gidecekmiş gibi bak şimdi. Öyle bak şimdi. Bak.
Bir süredir kabuslar görmeye başladım.
Gibi devam edecek gibi etmiyor ama. Bir daha alıyorum oradan.
Bir süredir kabuslar görmeye
Çünkü oradaki sinematik hitle kadının bir süredir kabuslar görüyorum dediği şey aynı tonda gibi olduğu için öyle tınladı kulağımda.
başladım.
Biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Babaanne. O
Şimdi şurada bir sanata bakalım.
Bir süredir kabuslar görmeye başladım.
Biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Babaanne.
Şimdi
Bir süredir kabuslar görmeye başladım.
Biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Şimdi burada bir sanat çalışmasını yorumlayacak olursak eğer. Şimdi benim burada anlayamadığım şey şu, bir altta bir büyü ortamı var. Şimdi yukarıdaki şey saçaklar iplerle, yani dev envanterleri iplerle bu kadar geniş bir alanı niye böyle yaydılar? Ya bunun filmde bir mutlaka bir mantığı vardır ama yani şu plan gereği bakayım ben şey tam kenarları göremiyor muyum? Ha, görüyorum. Şimdi bir sağ taraftaki boşlukla sol taraftaki boşluk bir miktar fazla gibi geldi bana. Dışarıdan bir yapay ışık verilmiş içeriye. Ama yani şeyin üzerinde bir haç var. Yani o iplerin buraya böyle asılma şeklini, asılma sebebini anlayamadım. Ya bu planda anlayamadım. Diğer planlarda belki daha bunun böyle bir yediriyorlardır ama bu bir büyücü evi olamaz. Arkadaki şöminenin dizaynından bu evin bir evin salonu burası. O bir büyücü evi olamaz. Ama bu bir büyücü evi gibi bir dekore etmek istemişler. Anlamadığım için, bilemediğim için bir şey söylemiyorum ve geçiyorum bu sahneyi. Bu herhalde kara çarşaflı kişinin arkasında Ayşe teyze olsa gerek.
Babaanne. Onun tek işi büyülerle uğraşmaktı. O
Bak bu tamam. Bu okey. Yani bu kompozisyon okey.
alemin
Ama bu kompozisyonu çok anlayamadım. Burayı çok çözemedim yani. Ters namaz kılan şahıslar var. Yani çok sol taraf, sol arkası çok boş kalmamış mı sahne dizaynı olarak? Yani ben mi ya buraya belki bu namaz kılan tiplerden böyle bir 2-3 kişi daha serpiştirilseydi mi acaba? Olabilirdi, bilmiyorum. Ya bilmiyorum işte, dediğim gibi izlemediğim için şu an filmi bu sahnede ne oluyor ne dönüyor çok çok şey ezbere konuşuyor oluyoruz ama benim gözüme çarpan ilk şey o yani şu an.
varlıklarıyla işbirliği yapmaya başladı. Kendini
<laughs>
Kurtaramadı.
Şimdi bu arkadaki şahsiyetin suratında muhtemelen bana öyle gözüküyor bilmiyorum ama böyle bir lateks bir makyaj çalışılmış gibi. Yani yine çok belli belirsiz olduğu için problem değil.
Ama
Ayşe teyzemiz.
seni korumak için sana bir cevşen
Müzik bak abi. Müzik, arkada bir konuşma var ve bu konuşmayı şu an müzik aksiyon müziği olduğu için aşağıya çekiyor abi.
yaptırdım.
Beni neden koruyacaktınız?
Eline bir şey yazdı orada. Ne yazdı?
İçin sana bir cevşen yaptırdım.
<clears throat> Boyamıyor sandım bir anda.
Neden koruyacaktınız?
İfrit,
Cevşen yaptırdım.
Beni neden koruyacaktınız?
O havuzun başındaki arkadaşı yakalamaya çalışıyorum.
cinlerin en zararlısı, en
Yakalayamadık. CGI bir yangın. Bu amcamız sanırsam Kulyas'ta da oynuyordu. Biz Kulyas'ı izlemedim. Onu da fragmandan yapmıştık. Sonra onun yönetmeni bize böyle ateş edince kendi kafasınca izlemek nasip olmadı. Yani izleyip onu öyle yorumlayacaktım. Haricen yorumlayacaktım ama fragman yorumlama ile film yorumlama arasındaki farkı bilmeyen bir arkadaş yönettiği için filmi ondan sonrasında onun yapacağı hiçbir işi bu kanala sokmamaya prensip kuralı olarak karar verdim daha doğrusu.
korkuncu.
Yani isterse 9 tane Guinness Rekorlar kitabına girsin falan. Adam beni programda şey dedi ya. Amerika'da biz tebrikler ödüller alıyoruz. Yerli filmimize çamur atıyorlar. Sanki biz çamur atıyormuşuz gibi. Yani üzüldüm söylediği şeyler karşısında. Sanki böyle dünyaları yer yerinden oynatmıştı. 450-500 bin gişe yapmış bir filmde biz çamur atıyormuşuz gibi bir hal aldı. O da yani ne diyeyim, üzüldüm. Üzüldüm diyorum. O yüzden ama ben bana işte o konuşma yaptığı programda diyor bende ego mego yok diyor da yani egosu olmayan adamın kuracağı cümleler değil onlar. Ama işte aynesi iştir, insanın lafa bakılmaz derler ya, gişe sonuçları benim yaptığım yorumlarla o hale gelmedi yani. O yüzden sen öyle bir başyapıt çektin madem, o zaman 300-400 bin gişe yapsaydı filmin. Yani bana ne? Ama burada o filmde bu amca vardı sanırsam. Orada hatırlıyor gibiyim oradan ama tam emin olamamakla beraber bir şey söyleyemeyeceğim.
Peki ben şimdi ne yapacağım hocam?
Geliyorlar.
Abi müzik müzik. Bir zikir sahnesi var, tamam. Önceki filmde de zikire ben bir şeyler söylemiştim sanırsam. Oyunculuklar gibi bir cümle kurmuştum. Ondan sonrası orada da bir şeyler söylemiştim. Oyunculuk gibi bir şey söylemiştim. O da demişti ki zikir sahnesi gerçek sahne. Tamam da yani zikir sahnesi gerçek olabilir, ona bir şey söylemiyoruz ama yani orada sonuçta bir kamera kaydı olduğu zaman insanlar ister istemez tribe girebiliyorlar. Hiçbir profesyonel oyuncular değil. Bazen o zikir sahnesinde bile gerçek zikir dahi olsa orada konsantrasyonları dağılabiliyor. O da kameraya yansıyabiliyor. Benim söylemek istediğim şey oydu yani.
Onların bir bedeni gasp etmesi gerekiyor.
Peki neden şimdi?
Sana bir şans vereceğim. Buradan çıkabilirsen kendi
Bu şu kara çarşaf konsepti beni hep korkutan bir konsept. Bak en kapının yanında duran arkadaşım boyu bir miktar uzun. Bir miktar değil, kapıdan uzun bayağı. Yani kapıdaki kızla ve kapı boyuyla korele ettiğiniz zaman kapıdan çok daha uzun. Bu beni korkutan bir şey ya. Nedendir bilmiyorum ama ya bunun içinde bir belirsizlik var. O korkutuyor. Artık kostümün kendisi korkutuyor. Ama yani böyle karakterleri seviyorum. Evet, orada bir hücum yaptılar demin. Enteresan bir sahne olabilir. Devam.
özgürlüğünü sonuna kadar hak etmiş olacaksın.
Ya ne oluyor? Benim anlamadığım şey.
Buradan çıkabilirsen kendi özgürlüğünü sonuna kadar hak etmiş olacaksın.
Bak burada CGI'miz var. Suratta çatlaklar oluşuyor. Sonrasında tek göz bebeğinde bir şey gelecek. Yanaklarımızı parlatmışız. Ama bu CGI'yi yapay zeka ile mi yaptılar ya da CGI masada mı yapıldı bilemedim onu. Bu tarz parlama hareketleri çünkü genelde yapay zekanın yaptı. Ya bunu yapmalarında da bu arada sıkıntı yok yani. Bunu hani yapay zeka ile yapmışsınız falan diye söylemiyorum abi, artık günümüz teknoloji çağı. Şimdi bu kadar ufacık bir animasyon yapmak için saniye saniye işlemek gerekiyor. Onu yani yapay zeka bunu lap diye yapıyorsa niye uğraşsın adam? Ama önemli olan tabii bunu doğal yapmak. Yani bu şu anki deminki açıda, deminki planda, bu yakın planda ya bunun doğal, yani doğal gözükmüyor.
Hak etmiş olacak.
Anlatabiliyor muyum benim gözüme? O benim kendi şahsi kişisel düşüncem bu. Siz beğenirsiniz, siz korkarsınız, ona saygım sonsuz.
Ya çıkamazsam?
Yani bu fragmandan ben çok filmle ilgili bir şey anlayamadım ama gördüğüm kadarıyla şöyle hızlıca bir bakalım ama yani
Biliyorum.
Nereden biliyorsun?
bu
Babaanne.
ne ile çekilmiş olabilir onu düşünüyorum bir saattir. Yani bir Sony Red gibi duruyor ama
Onun tek işi büyülerle uğraşmaktır. O alemin varlıklarıyla iş için sana bir
yani renkleri fena durmuyor.
cevşen yaptım.
Yani beni şu anda burada sadece fragmandan kopartan şey, yine ona takıldım ya. Belki de işim olduğu için mi, asıl işim o olduğu için mi ona takılıyorum bilmiyorum ama
Beni neden koruyacaktınız?
İfrit, cinlerin en zararlısı, en korkuncu.
oyunculuklar adına bir şey gözüme takılmadı.
Peki ben şimdi ne yapacağım hocam?
Yani böyle bir şey gözüme böyle bir çiğlik, oyunculuk adına bir tekst durum da görmüyorum açıkçası.
Geliyorlar.
Onların bir bedeni gasp etmesi gerekiyor.
Peki neden şimdi?
Sana bir şans vereceğim. Buradan çıkabilirsen kendi özgürlüğünü sonuna kadar hak etmiş olacaksın.
Yani dediğim gibi bunu böyle sinemada izleyip görmek lazım. Şu anda vizyonda bildiğim kadarıyla. Ama dediğim gibi abi benim oturduğum lokasyona da film gelmiyor ya. Yani Paribu sağ olsun. Ya güzel filmleri de getiriyorlar da korku filmi adına çok az opsiyon geliyor ve benim bu kadar haftanın 5 gün çalışan birisi olarak evimden uzak olan, keza bir saate yakın sürede mesafede olan yerlerde bu sinemaya gitmem, bunları izlemem zor oluyor birazcık ama denk getirebilirsem izleyeceğim. Bu böyle bu haftanın yerli yorumlaması bu olsun arkadaşlar. Yani bakalım bu filmi denk getirebilirsek dediğim gibi izleyeceğim. Videoyu buraya kadar izlediğin için teşekkürler. Her video söylediğimiz bir replik var. O da replik oldu artık. Abone olmak, yorum yapmak, beğenmek ücretsiz. Bunlar destek ve motivasyon kaynağı. Bunları yaparsanız çok mutlu olurum. Bunun dışında ufak bir bakiye ile kanala katıl abonesi olabilirsiniz. Ve ben bu arada arada sırada Cayım 2 filminden fotoğraflar, işte set, kamera arkası görüntüleri gibi şeyler paylaşıyorum. Bunları da fotoğrafları YouTube profilime, videoları da zaten katıla özel olacak şekilde, fotoğrafları da videoları da katılı olacak şekilde videolar arasından bulabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye.